Evet, herkese merhaba. Çarpma işlemi ile ilgili problemler çözelim. Benim hazırladığım problemler var. Bakalım. Resimdeki yaprakların üzerinde bulunan uğur böceklerinin sayısı aşağıdaki işlemlerden hangisiyle bulunur? Şimdi şöyle şu uğur böceklerini yuvarlak içine alayım, sayayım. Her bir yaprakta kaç tane var? Şimdi 1, 2, 3 yaprak var. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ne yapıyor yani? 3 tane 5 demek bu. 3 tane 5. 5, 10, 15. Çarpma işlemi şeklinde nasıl gösterdim hemen? 3 tane 5 dediği için bu B şıkkımı işaretliyorum. Aşağıdaki çarpma işlemlerin hangisinin sonucu yanlıştır? Bakıyorum 10 tane 5 50 eder mi? 5 yapıyorum. 10, 20, 30, 40, 50. Doğru. 9 kere 0 bir kere 9 etmez. Çarpma işleminde 9 yutan elemandır. Bu sonucun 0 olması gerekir. Bu yanlış. 7 kere 1 sayının kendisidir 1 ile çarpımı. Bu doğru. O zaman yanlış olan B'dir. Yavru sincapların toplam ceviz sayısı aşağıdaki çarpma işlemlerinden hangisiyle bulunur? Bakıyorum hemen kaç sincap var? 1, 2, 3 sincap. Her sincapın kaçar tane? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yani 3 tane 4 demek. 3 tane 4. Hemen parmaklarımı yapıyorum. 3, 4, 8, 12 eder. Hangi şıkta gösteriyor bunu? Bakıyorum hemen C şıkkımda. Bu çarpma işlemlerine göre kare olan yere hangi sayı yazılmalıdır? Şimdi hemen bakıyorum. 5 kere 1, 5 tane bir sayının kendisidir 5. Şu kare olan yere yine 5 yaz diyor bana. 5 kere 0, 0 yutan elemandır. Hepsini yutar, 0 yapar. Cevabım da 0 olur o yüzden. Evet, 9 kere 4 kere 9, 4 tane 9 diyor eşitliğinde kare tane 4 eşitliğinde kare yerine hangi sayı yazılmalıdır? Ben hep bu çocuklar şu eşittir ifadelerinde bunu ben şöyle teraziye benzetiyorum. Terazinin bu tarafında ne varsa bu tarafında da aynı sayılar olması gerekiyor. Bakıyorum 4, 4 var. 9, 9 yok. O zaman buraya 9 gelmelidir. Eşit olması için şu terazinin. O zaman cevap B.
Bu kolideki yumurtaların toplam sayısını en, en kısa yoldan aşağıdaki işlemlerden hangisiyle buluruz? En kısa dediği için ne yapacağım? Toplamanın kısa yoluydu değil mi çarpma? Hemen bir bakıyorum önce. Şöyle gruplandırayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 grup oldu. Her grupta da şimdi kaç yumurta var? 3 yumurta var. Ne yapar bu? 7 tane 3'ü yan yana toplarım. 2, 4, 6, 7. Şimdi kaç oldu? 7 tane 3. Böyle uzun yoldan yazmıyorum. Kısa olarak ne yapıyorum? Çarpma şeklinde yazıyorum. Ve 7 tane 3 diyorum. 7 tane 3. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Bakıyorum. 7 yapıyorum hemen. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Hangi şıkta gösteriyor bu? 7 çarpı 3. 9 çarpı 5 işleminin sonucu kaçtır? 9 tane 5 diyor. Parmaklarımı hemen 9 yapıyorum. Beşer beşer sayıyorum. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Evet, cevabım hemen buluyorum C. Yazı tahtasındaki işlemin sonucunun 2 eksiği kaçtır? Şimdi önce benim şu sonucu bulmam gerekiyor. 8 tane 1, 8 eder. 8'in 2 eksiği kaçtır diyor. O da 6'dır. A şıkkım. Yandaki çarpma işleminde 20 için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Evet, burası neydi? Çarpma işleminde birinci çarpan, ikinci çarpan, 3 de çarpımdı. Bu 3 demiyorum tabii. Çarpım. Yani A şıkkım değil mi burası? Evet. Aşağıdaki çarpma işlemlerinden hangisinin sonucu farklıdır? Hemen sonuçları yazayım ki farklı olanı bulayım. 4 tane 3, 4 tane 3, 3, 6, 9, 12. Evet, çarpma işleminde çocuklar yerleri değiştiğinde sonuç değişmez. Sayıların yerlerinin değişmesi aynı sonuç olur. Bu da 12'dir. Bu 3 tane 5, 3, 5, 10, 15 eder. Farklı olan tabii ki budur. C şıkkı. Çarpma işleminde çarpanların yeri değişirse çarpım ne olmaz demiştik. Az önce üstteki soruda da vardı. Ne yapmazdı? Değişmez. Sonucum değişmez. O zaman hangi şıkta var? A şıkkında var. Evet. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.